İlk trooping'im.
Ama iyi iş çıkartıyor.
Ha evet. Yani patron Lord iyi diyorsa sıkıntı yok demektir.
Disiplinli yani yıl sonu performans notunu yüksek verebiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Ama çok da güvenmesin kendine.
<laughs> Neredeyiz? Star Wars in Concert etkinliğindeyiz. PSM'de söz verdiğimiz gibi 501. Lejyon olarak oradayız. Galaksinin Sesi olarak da oradayız. Oğuzhan da burada.
Ne haber? <laughs> İyi.
Nasıl?
Valla bayağı sevdim. Nasıl sence performans?
Performans güzel. Ben içerideydim.
Hmm, hmm,
Kostümlüydüm. Şu anda ikinci konser kostümleri çıkardım.
evet.
İnsana döndüm.
<laughs>
İçeriden şey geliyor. İçeriden filmin sesi duyulmuyor. Sadece müzik duyuluyor gibi.
Duyulmuyor. Müzik duyuluyor. Hmm.
Ama buradan ön salondan müziğin... Bu arada şey çok iyi. Yani salon da güzel. Gayet de kalabalık.
Salon kalabalık. Katılım yüksek. Açıkçası orkestranın performansını ben bayağı beğendim.
Bayağı senkronizasyon nasıl tutturdular ama.
Senkronizasyon süper. Ben hatta hep şey bekliyordum. Fox Fanfare'le açarlar inşallah dedim.
Ha, açmadılar mı?
Direkt açtılar.
Ha, süper.
Fox Fanfare'le açtılar. Bayağı güzel oldu. Hoş oldu. Güzel oldu. Şey diyeceğim bir de. Aa, ne derler? Filmin içindeki o konuşma seslerini çok iyi ayıklamışlar.
Evet.
Yani o teknik altyapı bayağı başarılı. Yani müzik ve film çok fazla şey yapmıyor, karışmıyor birbiriyle.
Güzel, güzel.
Neyse sen onu geç de ilk kostüm deneyimin nasıldı? Çok kısaca bir anlat bakalım.
Fena değildi. Yorucuydu. Çok yorucuydu ya.
<laughs>
Ben düşündüğümden daha zormuş ama neyse. Alnımın akıyla çıktım zannediyorum. Ateşten geri bildirim alırız sonra.
Alırsın, alırsın. Benim bayağı sırtım ağrıyor.
Evet.
O yüzden şey yapamadım. Bugün sizlerle olamadım Stormtrooper olarak.
Ama
Ama Galaksinin Sesi için burada.
Galaksinin Sesi burada her zaman. <laughs> Hadi eyvallah.
Görüşürüz. Hadi bay bay.